Biz T J A olarak depremin birinci gününden beri e, Semsûr'dayız ve ilk geldiğimizde e, bir tepki vardı. Çünkü insanlar bizim e, aslında devlet kurumlarından dolayı geldiğimizi düşünüyorlardı ve bu yüzden tepki vardı ama biz daha sonra e, devlet kurumlarından değil de gönüllü T J A aktivistleri ve H D P çalışanları olduğumuzu söyledikten sonra biraz tepkileri dindi. Ve ilk geldiğimizde ilk elden bir sıcak yemek dağıtmaya başladık ve e, tabaklarımız, hiçbir şeyimiz yoktu. Biz karton bardaklarda insanlara bulgur dağıttık ve ilk elden bir sıcak yemek e, dağıtmaya başladık. Hemen akabinde zaten bütün çağrılarla birlikte bize tırlarla yardımlar geldi ve bir koordinasyon oluşturduk. Bu koordinasyonla birlikte gelen Kürdistan ve Türkiye'den gelen yardımları e, halkla ilk elden ve tek elden halka dağıtmaya başladık ve e, köylere de e, mobil araçlarla köylere de biz e, yardımlar göndermeye başladık. Şimdi İlk gel, gel, geldiğimizde bir karın doyurma e, ihtiyacı vardı ve biz bunu e, mümkün mertebe karşılamaya başladık ama e, kış şartlarında olduğumuzdan kaynaklı da bir barınma ihtiyacı da aslında en temel ihtiyaçlardan bir tanesiydi. E, gelen e, talepler doğrultusunda çadır ihtiyacı olduğu zaten e, belliydi ve e, biz de bize gelen çadırlardan e, oluşacak bir çadır kent inşa ettik burada. E, ve burada e, birçok aile de barınıyor ama halen bu yeterli midir? Değil maalesef. Çünkü şu anda bile e, bizim birçok noktamız var Adıyaman'da. Bize e, gelen talepler başında e, çadır, kömür, soba, odun, yani barınma ve ısınma ihtiyacı. Çünkü gıda ihtiyacı birazcık da olsa biraz gıda ihtiyacını karşıladık. E, ama çadır ihtiyacı çok var. Halen insanlar gelip çadır istiyor ve biz e, neredeyse e, yardım dağıttığımız, e, dayanıştığımız e, bütün insanlarla biz sohbet etme, temas etme imkanı da aslında bulduk ve e, şunu da söylediler, hani e, biz buradan gitmek istemiyoruz. Biz bu toprakları terk edip gitmek istemiyoruz. Çünkü bu toprağın her karışında bir anımız var, bir emeğimiz var. Doğup büyüdüğümüz yerler, çocuklarımızın doğup büyüdüğü yerler ve biz buraları bırakmak istemiyoruz. Aması var ve o amadan sonra da e, imkansızlıklar aslında biraz da e, barınma ihtiyacı, ısınma ihtiyacı, gıda ihtiyacı çıkıyor ve bunlar yeteri oranda karşılanmadığı için de insanlar burayı terk etmek zorunda kalıyor. E, biraz e, bunun Burayı aslında Kürdistan'ı biraz da boşaltma politikası olduğunu da biz düşünüyoruz. Çünkü devletin imkanı var. Yani e, hükümet yetkililerinin de imkanı var ve isterlerse buralara konteyner kentler kurulabilir. Hani çadırlardan ziyade konteyner. Çünkü e, bu bir günlük bir şey değil. Bir aylık, belki bir iki yıl sürebilecek bir e, durum olduğundan kaynaklı. Çünkü e, depremden de aslında tecrübelerimiz var. Biz e, bundan kaç yıl önce e, Van'da büyük bir deprem yaşadık, Elazığ'da bir deprem yaşadık ve biz bu tecrübeler var aslında. Bir yıkımdan sonra bir kentin kendini toparlama sürecinin ortalama ne kadar olabileceğini de biliyoruz. Bu yüzden çadırlardan ziyade aslında konteyner kentlerin e, oluşması lazım. Çünkü banyo ve tuvalet ihtiyaçlarını insanlar gideremiyor ve e, bu uzun bir süre devam ederse de ciddi hastalıklar, özellikle de kadınlar açısından ciddi hastalıklar başlayacak. Çocuklar açısından ciddi hastalıklar başlayacak. Bu yüzden e, her yerde uygun bir şekilde sağlık koşulları da gözetilerek e, konteyner kentler oluşturmalı ki hem bulaşıcı hastalıkların önüne geçilebilsin hem de insanlar doğup büyüdüğü, emek verdiği toprakları terk etmesin. Bu noktada herkesin elini taşın altına koyması gerektiğini söyleyebiliriz.